Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden birinci dönem öğrendiğiniz konularla ilgili dönem sonu deneme sınavı hazırladım sizler için. Birinci sorumuzda 9 bölü 8 bölü parantez içinde 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır diyor. İşlem önceliğine göre ilk önce yapmamız gereken parantezin içindekileri yapmamız gerekiyor. Fakat bu toplamayı yapamıyorum. Paydalar aynı değil. Ne yapacağım? Paydaları aynı hale getirmek için şu kesrimizi 2 ile genişleteceğim. Ne olacak? 9 bölü 8 bölü parantez için koyalım yine 1 bölü 4 artı 2 ile genişlettim. 2 bölü 4 oldu. Şimdi yapabilirim işlemimi. 9 bölü 8 duruyor. 1 2 daha 3 bölü 4 oldu. Şimdi kesirleri bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Birinci kesrimiz aynı şekilde kalıyor. İkinci kesri ters çeviriyoruz ve çarpma uyguluyoruz. Yani 4'ü yukarıya 3'ü aşağıya geçirdik. 9 kere 4 36, 8 kere 3 24. Evet, tabii ki bu cevap şeylerde yok, şıklarda yok. Ne yapmamız gerekiyor? Sadeleştirmemiz gerekiyor. 36 bölü 24'ü en çok kiminle sadeleştirebilirim? İkisini de 12'ye bölebiliyorum. Ne oldu? 36 bölü 12 3 oldu. Bu da 2 oldu. Demek ki cevabımız 3 bölü 2'ymiş. Öğrenciler bazen şöyle diyorlar. Öğretmenim 12 ile böleceğimizi nereden bilelim biz diye düşünüyorlar. Önce küçük sayılara bölerek de sadeleştirebilirsiniz. Onu da göstereyim. Mesela 36 bölü 24'ü ne yapabilirsiniz önce? 6'ya bölebilirsiniz ikisini de. 6 bölü 4 olur. Sonra tekrar 2'ye bölersiniz bunları. Yine aynı sonuca ulaşırsınız. 3 bölü 2. Ben hemen 12'ye böldüm ama bazen öğrencilerin aklına gelmiyor bu. Cevap ne oldu? A şıkkı oldu. A şıkkını işaretleyelim. 40.512 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisine tam bölünmez? Şimdi 2 çift sayı olması gerekiyor. Bakıyorum, evet, buradaki sayımız 40.512 sayısı çift bir sayı olduğu için 2'ye tam bölünebilir. 3'e bölünmesi için rakamlarının toplamı 3'ün katı olan bir sayı olması gerekiyor. Toplayalım. 4, 0'ı saymamıza gerek yok. 5 daha 9, 10, 2 de burada var 12. Rakamlarının toplamı 12 oluyor. 12 3'ün katı olduğu için o yüzden 3'e de bölünebilir. Bir sayının 4'e bölünmesi için son iki sayıya bakıyoruz. Eğer son iki sayı 4'ün katlarından birisi ise, yani buradaki 12 sayısı 4'ün katı olduğu için, 4'ün 3 katı olduğu için buradaki sayı 4'e de bölünebilir.
9'a bölünmesi için bir sayının rakamlarının toplamı 9 ya da 9'un katlarından birisi olması lazım. Az önce toplamıştık. 4, 9, 10, 12 ediyor. 12 sayısı 9'un katı olmadığı için buradaki sayı 9'a tam olarak bölünmez. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü soruda bir ondalık kesir çözümlemesi var. Yukarıda çözümlenmiş biçim verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şu kısım tam olan kısım, şu kısımda virgülden sonraki kesir kısım oluyor. 4 tane yüzlük var. Yazalım. Onluk var mı? Yok. O zaman 0 koyalım. Birlik 2 tane var. 402 oldu tam kısım. Şimdi ondalık kısma bakıyoruz. 8 tane onda birler var. Yani ilk basamakta 8 var. 6 tane %1 var. Yani bu şekilde olacak. 402,86 yani 402 tam %86 olacak. Nerede cevabımız? B şıkkındaymış. Dördüncü sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Devirli ondalık gösterimlerle ilgili. Şimdi bakın virgülden sonra 4, 4, 4 hep devam etmiş, devretmiş. 4'ün üzerine devir işareti yapıldığında bu doğru bir gösterim oluyor. Burada 9 virgül dedikten sonra 2, 36, 36, 36 diye gitmiş. Yani 2'den sonra 2 tekrar etmemiş. 36 rakamla 36 tekrar ediyor. 36 sayısı tekrar ediyor. O yüzden devir işaretini 36'nın üstüne koymak gerekiyordu ve bu doğru bir gösterim. C şıkkında 2'den sonra 8, 8, 5, 8, 5 diye gitmiş ama sonra 8 devam etmemiş. Sonra hep 5 devam etmiş. O yüzden buradaki gösterim hatalı. C şıkkını işaretleyelim. Peki öğretmenim bu gösterim nasıl olacaktı diye söylerseniz şöyle olacaktı. 2,858 dedikten sonra 5 devam ettiği için 5'in üzerine devir işareti yapılacaktı ve bu şekilde gösterilecekti. Burada 7'den virgülden sonra 7 tamdan sonra 128, 128 olarak hep aynı rakamlar devam etmiş. O yüzden 128'in üzerine devir işareti yapıldığında doğru bir gösterim oluyor ve D şıkkı da doğru. 9 bölü 12 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Yani 9'u 12'ye bölme yapalım demektir bu. 9'u 12'ye bölemeyiz tabii ki. Ne yapmalıyız o zaman? Bir 0 koymalıyız. 0 koyduktan sonra şimdi bölmeye devam edebilmek için 9'a 1 0 ekliyorum ve virgül atıp öyle devam ediyorum. 90'da 12 kaç defa olabilir? 5 tane 12 60 ediyor. 6 7 tane olabilir. 7 kere 2 14, 7 kere 1 7, 84 oldu. Çıkardım. 6 kaldı.
Şimdi yine devam etmeliyim. Kalan 0 olana kadar devam etmeliyim. Buraya bir 0 daha ilave edip yine devam ediyorum. Öğretmenim buraya 0 ilave edince tekrar virgül mü koyacağız diye sesleniyorsanız hayır sevgili öğrenciler, koymayacağız. Zaten virgülü koymuştuk. Artık bundan sonra devam edeceğiz. 0 koyarak ilerleyebiliriz. 60'ta 12 5 defa var. 5 kere 12 60 oluyor. Şu anda kalanımız 0. Bölmemiz bitti. 0 tam %75 oldu. 0,75. Cevabımız D şıkkı oldu. 2 bölü 7 kesri içinde kaç tane 2 bölü 49 kesri vardır? Bu ne demektir? 2 bölü 7'yi içinde yani bölme yap demektir. Kaç tane 2 bölü 49 vardır? Bölmede ne yapıyorduk kesirlerde? Baştaki kesir aynen duruyor. Diğer kesri ters çevirip çarpıyoruz. 49'u yukarıya geçiriyoruz. 2'yi aşağıya geçiriyoruz. Ve bu şekilde çarpma uygulayacağız. Şimdi burada sadeleştirmeyi göstereceğim. Sevgili öğrenciler, yukarıdaki sayılar arasında mesela 2 var. Aşağıda da 2 var. Yukarıdaki bir sayıyla aşağıdaki aynı sayıyı sadeleştirebiliyoruz. Yani şundan şu birbirini götürüyor. Sadeleşiyor. Ne kaldı geriye? 49,49 bölü 7 kaldı. 49'u 7'ye böldüğümüz zaman da ne olur? 7 defa var. Cevap 7 olur. Demek ki 2 bölü 7 kesrinin içinde 2 bölü 49 kesri 7 tane varmış. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. 23 bölü 9 kesrine karşılık gelen devirli ondalık kesir aşağıdakilerden hangisidir? 23 bölü 9 dediğine göre 23'ü 9'a böl demek istiyor. Bölelim. 2 defa var. 2 kere 9 18. Çıkardım, 5 kaldı. Bir 0 koydum. Bölmeyi devam ediyorum. 0 koyduğum için buraya virgül attım. 50'de 9 kaç tane var? 5 defa var. 5 kere 9 45. Çıkardım, yine 5 kaldı. Bir 0 daha ilave edip yine devam ediyorum. 50'de 9 yine 5 tane var. 45. Yine 5 kaldı. Bir 0 daha. Bu şekilde ne olacak? Hep devam edecek bölme. Sonsuza kadar devam edecek. Bakın ne oldu? 2,555 diye devam etti. Demek ki ben bunu bu şekilde devir işaretini 5'in üzerine koyacağım ve bu şekilde göstereceğim. Doğru cevap nerede? A şıkkında görünüyor ve işaretledim. 8. 48 tam binde 276 ondalık kesrinin onda birler basamağına yuvarlanmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? 48 tam 276, binde 276. Onda birler basamağı nerede? Onu istiyor benden. Onda birler basamağına göre yuvarla diyor. Virgülden sonraki ilk basamak. Nasıl yuvarlıyorduk? Yuvarlamak istediğimiz basamağın hemen sağ tarafındaki basamağa bakıyoruz. Hemen bir çizgi attım ve buraya bakıyorum. Bakın burada 7 var. Şimdi eğer burada 1, 2, 3 ve 4 varsa geriye yani aynı sayı duruyor.
Eğer burada 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamları varsa şuradaki sayıyı bir tane yükseltiyoruz. Yani şöyle oluyor. 48,3 yapıyoruz. Bu şekilde yuvarlanmış oluyor. Bu konuyla ilgili konu anlatımlarımıza bakarsanız hatırlayacaksınız. Okulda da öğrenmişsinizdir. 48,3 cevap C şıkkı oluyor. Buradaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi işlem önceliği önemli. Ne yapmalıyız? İlk önce bakın bölme işlemi toplama ve çıkarmadan önce olduğu için ilk önce şurayı halletmem gerekiyor. Şu artı, şurası da eksi. İlk önce bölme işlemini yapmam gerekiyor. Yani şöyle 3 bölü 5 ile bölme 3 bölü 25. İlk önce şurayı bir yapalım. Ters çevirip çarpacağız. 3 bölü 5 çarpı 25 yukarıya bölü 3. Ne demiştik az önce? Üstteki sayı ile alttaki sayı aynı varsa ikisini de sadeleştirebiliyoruz. Bu 3 ile bu 3'ü sadeleştirebilirim. Ne oldu burası? 25 bölü 5 oldu. Şimdi ben bunu doğal sayıya da çevirebilirim ama olsun, diğerlerini yapacağım için toplama ve çıkarmayı çevirmiyorum. Ne oldu şimdi? Şöyle yapalım. 3 bölü 5 artı şurası. Şunun cevabı 25 bölü 5 çıktı. Eksi 3 bölü 5. Aslında buradaki artı 3 ile eksi 3 birbirini götürüyor ama neyse biz onu karıştırmayalım daha fazla. Paydalar aynı zaten. Toplama ve çıkarmayı yapabilirim. Önce şu toplamayı yapalım. 3, 25 daha ne oldu? 28 oldu. 28 bölü 5 eksi 3 bölü 5. O da eşittir. 28'den 3 çıktı. 25 bölü 5 kaldı. Şimdi artık işlemi bitirdiğim için 25'i 5'e böldüğüm zaman cevap ne çıkar? Cevap 5 çıkar. Bu şekilde işlemimizi yaptık. 10. soruda yine işlem önceliği ile ilgili bir sorumuz var. İlk önce burada hem çarpma var, çıkarma var, bölme var, toplama var. Ama ilk önce parantez varsa parantezin içini yapacağız. Yani 6 ile 3'ü toplayacağız bir kere. Ne oldu? 9 oldu burası. Sonra yazalım. 7 çarpı 4 eksi 90 bölü 9. Çarpma var, çıkarma var ve bölme var. Şimdi bölme ve çarpma eşit ağırlıkta ama çıkarma sonra gelir. Biz bölmeyi ve çarpmayı ilk önce yapmamız gerekiyor. 7 kere 4 28 oluyor zaten. Eksi 90'ı 9'a böldüğümüz zaman ne oluyor? 10 oluyor. Şimdi zaten bir işlem kaldı. 28'den 10'u çıkardığımız zaman cevap 18 oluyor. B şıkkını işaretliyoruz. Aşağıdaki yuvarlamaları yapınız diyen bir soru. Nereye göre yapacağız? Bize veriyor zaten. %1'ler basamağına göre yap diyor. %1'ler basamağı virgül. Ha, burada basamakların yerlerini iyi öğrenin sevgili öğrenciler.
Virgülden sonraki ikinci basamak %1'ler. Ben şuna göre yuvarlayacağım. Ne yapıyordum? Hemen sağındaki sayıya bakıyorum. Bakıyorum 2 var. 2 olduğunda buradaki sayıyı değiştirmiyorum. Zaten geriye dönmüş oluyor. Şöyle yazmam gerekiyor. 5,13 yazmam gerekiyor. Aslında bu 2'nin yerine 0 atılıyor ama oraya 0 atmamız bir şey değiştirmeyeceği için bu şekilde yuvarlamayı yapıyoruz. Buradaki sayımızı da onda birler basamağına göre yuvarlıyoruz. Yani şu 3'e göre yuvarlıyoruz. 3'ün yanında 6 var. 6, 5, 5 ve 5'ten büyük sayılar olduğunda buradaki rakamı bir tane arttırmamız gerekiyor. 12,4 oluyor yuvarladığımız zaman. Buradaki sayıyı da birler basamağına göre, yani buraya göre yuvarlıyoruz. Bakıyorum 2 var. 2 olduğunda geriye dönüyor. Cevap 54 oluyor. Bu şekilde halletmiş olduk. 12. soruda üslü sayılar var. Ve işlem önceliği de var tabii ki. İlk önce parantezin içini yapacağız. 3 üzeri 3. Hatta neyse o dursun, sonra yapalım. Dedim açılımını yapayım önce. 3 tane 4, yani şöyle 4 çarpı 4 çarpı 4 bölme 2 üzeri 4 demek, yani 4 tane 2 demek. 2, 2, 2, 2. Kapattım. Eksi 4 üzeri 0 1 demek zaten. Doğal sayıların 0. kuvveti 1 oluyor. Şimdi devam edelim. 3'ün 3. kuvveti dursun. Çarpı 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 ne oldu? 16, 32, 64 oldu. 64 bölme. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. Eksi 1. Yine devam edelim. 3'ün 3. kuvveti çarpı 64'ü 16'ya böldüğümüz zaman ne oluyor? 4 oluyor. Eksi 1. Şimdi devam edelim yine. 3'ün 3. kuvveti 3 tane 3 demek. Sonra çarpı 4 ve eksi 1 eşittir. 3 kere 3 9. 9 çarpı 3 27. 27 çarpı 4 eksi 1. Ne yapmalıyız? İlk önce çarpmayı yapmalıyız. Çarpmanın çıkarmadan önceliği var tabii ki. 27'yi 4 ile çarptığımız zaman 27, 54, 108 ediyor. 108 eksi 1 eşittir. Cevabımız 107 oluyor. Yukarıdaki ondalık kesirlerin doğru sıralanışı hangisidir diyor. Kim büyük kim küçük. Bakıyorum şıkları hep küçükten büyüğe doğru sıralamış. O zaman ben de küçükten büyüğe doğru sıralayayım. Karşılaştırıyorum. Tam kısımlar aynı. Kesir kısımlarına bakıyorum. 0 var, 2 var, 2 var. 0 diğerlerinden küçük olduğu için A şıkkındaki kesir, ondalık kesir en küçük oldu. Bunu koyduk. Şimdi ikisini karşılaştıralım. 2 vardı, 2 vardı. Diğer sayılara baktım. 0 var, bunda 3 var. 0 küçük olduğu için B ikinci sırada, en büyük C harfi oluyor. C şıkkı oluyor. A, B, C diye sıralanıyor. Bakıyorum nerede? D şıkkında doğru cevap var. Bu şekilde yapmış oldum.
14. Aşağıda verilen karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakalım A şıkkında paydalar aynı. Paydalar aynı olduğunda üstteki sayılardan büyük olan kesir diğerinden daha büyüktür. Çok olan kesir yani 6 bölü 13 kesri 4 bölü 13'ten büyüktür ve bu şekilde gösterim doğrudur. Biz yanlış arıyoruz. Paylar aynı olduğunda aşağıdaki kesirlerden az olanı seçerseniz büyük olan kesri bulursunuz. Yani 3 bölü 8 3 bölü 10'dan büyük. Ama buradaki işaret yanlış konmuş. Cevabımız B şıkkı olacak. Diğerlerine de bakabiliriz. Burada pay ve paydalar farklı ama şöyle bir tahminde bulunabilirsiniz. Bakın şuradaki kesir yarım. Şuradaki kesir ise yarımdan daha az. Çünkü 2 5'in yarısı değil. Bu şekilde bulabilirsiniz. Demek ki 1 bölü 2 buradan büyük. Yani bu küçük bu büyük ve gösterim doğru. Burada ise yine pay ve paydalar farklı. Fakat genişletebiliriz. Şöyle yapabiliriz. 2 ile genişlettiğimiz zaman 2 bölü 12 küçüktür 7 bölü 12. Paydalar aynı. 7 2'den büyük olduğu için buradaki gösterim de doğru olmuş oluyor. Aşağıda verilen boşluklara küçüktür, büyüktür veya eşittir işaretini yazınız diyor. Eksi 10 ve 0 var. Sayı doğrusunu şöyle bir zihninizde canlandırdığınızda eksi olan sayılar sol tarafa doğru gidiyorlardı. Artı olan sayılar sağ tarafa, tam ortada 0 vardı. Demek ki eksi 10 sıfırdan küçük. 0 daha büyük. O zaman şöyle bir işaret yapmamız lazım. Eksi 7 eksi 6'dan küçüktür. Çünkü eksi 7 daha sol taraftadır sayı doğrusunda. Eksi 2 ve 20 var artı olarak. Tabii ki artı sayılar her zaman eksilerden büyük olacağı için şöyle oluyor yine işaretimiz. Mutlak değer olduğu için mutlak değer dışına çıkarmamız gerekiyor. Mutlak değerdeki sayılar eksi de olsa artı da olsa dışarıya çıkarken artı olarak çıkıyor. Artı 18 artı 5'ten büyük olduğu için işaretimiz böyle olması gerekiyor. Burada ise eksi 4 dışarıya artı 4 olarak çıkar. Burada da artı 4 var. O zaman araya eşittir işaretini koymamız gerekiyor. Ata kitabının 7 bölü 10'unu 140 günde okumuştur. Ata aynı hızda okursa kitabın tamamını kaç günde bitirir? Şimdi kitabın tamamını zaten bilmiyoruz. Kitabın belli bir miktarını okumuş ve 140 günde okumuş. 10'da 7'sini 140 günde okuduğuna göre ilk önce 140'ı 7'ye böleriz. Evet, 7'ye bölelim. 14'te 7 2 defa. 0'ı getirdim. 0'da 7 yok. 20. Sonra bulduğumuz sayıyı 10 ile çarparız. 20 çarpı 10 eşittir 200. Demek ki kitabın tamamı 200. Tamamını okumak isterse 200 günde okuyabilecek. Bu şekilde bulmuş olduk. 140 günde okumuş bu kadar miktarını. Acaba ne kadar kalmış? Onu da bulabiliriz. 200'den 140'ı çıkardığımız zaman ne kalır? 60 gün daha aynı hızda okursa 60 gün sonra kitabı bitirmiş olacak. 17 sayı doğrusunda mutlak değeri 5 olan sayıların 4 birim sağındaki sayılar işaretlenmiştir. Bu sayılar hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şöyle sayı doğrumuzu yapalım. Şurası 0 olsun. Mutlak değeri 5 olan kim var? Eksi 5 var. Şuraya koyalım eksi 5'i. Eksi 5 ve artı 5 var. Bunların mutlak değeri 5 olarak çıkıyor dışarıya. Diyor ki bunların 4 birim sağındaki sayılardır. Bunun 4 birim sağında kim var? 1, 2, 3, 4. Yani eksi 1 var. Birinciyi bulduk. Bunun 4 birim sağında kim var? Gittiğimiz zaman 6, 7, 8, 9 var. Artı 9 var. Demek ki 4 birim sağındaki sayılar işaretlendiyse eksi 1 ve artı 9 işaretlenmiştir. Cevabımız B şıkkı oldu. Verilen A, B ve C kümelerine göre A birleşim B kümesi kaç elemanlıdır diyor. Şimdi A kümesine bakalım. Şöyle şurası A kümesi. 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanı var. B kümesi de şöyle. B kümesinde 4 elemanı var ama ikisinin elemanlarından E ve C elemanları aynı. Aynı olanları iki defa saymayacağımız için bir defa sayacağız. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elemanlı oluyor. A birleşim B kümesinin eleman sayısı 7 oluyor. Cevabımız D şıkkı oluyor.